Hoş geldiniz. Tüm dünyanın beklemiş olduğu ve ahir zamanda çıkması beklenilen Hazreti Mehdi'nin hikayesini duymuş muydunuz? Rivayetlere göre Hazreti Mehdi'nin ahir zamanda yani kıyamete yakın bir zamanda ortaya çıkacağı, yeryüzünde oluşan fitneleri ortadan kaldıracağı ve yeryüzünü adaletle dolduracağı bildirilmektedir. Ve yeryüzünü öyle bir adaletle dolduracaktır ki adeta küçük çocuklar yılanlarla oynamaya başlayacak, her taraf huzur ve refah içinde olacaktır. Peki hepimizin beklemiş olduğu Mehdi şu an nerede, fiziki özellikleri tam olarak nasıl, bizler onu nasıl tanıyacağız ve ne zaman ortaya çıkacak? Dilerseniz gelin bu konuyu hep beraber konuşalım, ne dersiniz? Risale-i Nur'un yazarı Nursi'ye göre ahir zamanda büyük bir bozgunculuğun çıkacağı ve Allah'ın bu bozgunculuğa karşı Mehdi'yi yeryüzüne gönderip ülkenin başına halife koyacağı rivayet edilmektedir. Yeryüzünde bozgunculuk ve fitne o kadar artacaktır ki adeta insanlar umutsuzluğa düşecek ve karamsarlığa kapılacaklardır. Ki bu umutsuzluk ve karamsarlık o kadar artacaktır ki insanlar artık çaresiz kalacak ve Allah'tan Mehdi'yi göndermesi için dua edeceklerdir ve tam insanların umudunun bittiği yerde Allah Hazreti Mehdi'yi yeryüzüne gönderecektir. Ve artık Mehdi geldiğinde insanlar Mehdi'ye katılacak ve birlik olup İslam deccallerini ve günümüz Süfyani'yi öldürüp yeryüzüne hakim olacaktır. Mehdi'nin geliş alametlerinden biri ise dünyada çeşitli virüslerin çıkması. Covid-19 bu virüslerden bir tanesi olsa gerek. Ve günümüz İslam deccalleri yani İslam düşmanları ve Süfyani Mehdi'yi öldürmeye çalışacak ve dünyaya hakim olmaya başlayacaklardır. Tam da umutlar tükenmişken Allah Mehdi'yi hapse attıracak ve Mehdi İslam deccallerinin elinden kurtulup zamanı geldiğinde yeryüzüne hakim olacaktır. Aynı zamanda Hazreti Mehdi'nin en büyük geliş alametlerinden biri ise teknolojinin batması. Çünkü günümüz Süfyan ve İslam deccalleri güçlerini teknolojiden almakta. Teknolojinin batmasıyla Berber Süfyan ve ordusu güçsüz kalacak ve Mehdi zuhur edip Süfyan ve ordusuna galip gelecektir. Gelelim Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretlerinin Mehdi ile ilgili görüşüne. Nazım Kıbrısi Hazretlerine göre İstanbul'da bir adamın çıkacağı ve Mehdi'ye zemin kuracağı söylenmektedir. Mehdi geldiğinde yeryüzündeki savaşlara dur diyecek ve ülkedeki zulmü ortadan kaldıracak, aynı zamanda İslam ülkenin son halifesi olacaktır. Allah Hazreti Mehdi'den sonra başka halife göndermeyecektir çünkü kıyamet artık bir hayli yaklaşmış durumda. Ve bildirildiğine göre Mehdi'nin yeryüzünde 7, 8 ya da 9 yıl halifelik yapacağı ve ardından vefat edeceği söylenilmektedir. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretlerine göre Mehdi'nin zamanında Büyük Deccal'in de geleceği ve ardından Hazreti İsa'nın Mehdi ve ordusuna katılacağı rivayet edilmektedir. Mehdi'nin bir diğer geliş alametleri ise tam olarak şöyle. Melhame-i Kübra Savaşı'nın çıkması, elektrik enerjisiyle çalışan her şeyin durması ve Mehdi'nin tekbiri ile elektriğin hükmü kaldırılması. Türkiye'nin, Şam'ın, Bağdat'ın, İran'ın, Mısır'ın, Libya'nın, Hicaz'ın, Yemen'in, Sudan'ın, Somali'nin, Pakistan'ın, Afganistan'ın ve Kafkasların çökmesi ve hemen ardından Büyük Deccal'in çıkacağı söylenilmekte. Peki Mehdi'nin ne zaman zuhur edeceğini hiç düşündünüz mü? Dilerseniz biraz da bu konuyu konuşalım. Rivayete göre ve bazı İslam alimlerinin anlattığına göre Mehdi Muharrem ayında zuhur edecektir.
Peki Hazreti Mehdi tam olarak nasıl biri, fiziksel özellikleri tam olarak nasıl ve doğum vefat tarihi ne zaman, biraz da bu konuya değinelim isterseniz. Edindiğim kaynaklara ve elde ettiğim bilgilere göre Mehdi'nin hayatı tam olarak şöyle: doğum tarihi 1988, zuhur edeceği vakit 2028, yani görevine başlayacağı vakit 40'lı yaşlarında olacağı ve en az 7 en fazla ise 9 yıl halifelik yapacağı söylenilmekte. Hazreti Mehdi'nin fiziksel özellikleri ise tam olarak şöyle. Alnı açık, burnu kemer burunlu, kaşları ince, yüzü bir dolunay gibi parlak, gözlerinin siyahı, büyük omuzları, geniş saçı siyah, sağ yanağında ben olan çekik ve yeşil gözlü hepimizin beklediği bir kurtarıcıdır. Mehdi geldiğinde sadece ülkeyi yönetmeyecek, aynı zamanda bozulmuş düzeni yeniden kuracak ve ülkeyi refah içinde yaşatacaktır. Peki sizce Hazreti Mehdi'nin gelmesine ne kadar zaman kaldı? Geldiğinde biz insanlar nasıl bir olayla karşılaşacağız ve rivayetler tam olarak gerçekleşecek mi? Eğer ki bu konuda kaygılıysanız endişelenmeyin, kaygılanmanıza gerek yok çünkü kafirler istese de istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dilerseniz düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer abone olmayı unutmayın.